Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimyanın tarihsel gelişimi üzerinde duralım. Evet. Önce Empedokles'ten bahsedelim. Empedokles'e göre madde toprak, su, ateş ve hava elementlerinden oluşmaktadır. Demokritus'a göre madde bölünemeyen atomus, bölünemeyen parça demek, Latince'de atomus'tan geliyor. Bölünemeyen çok küçük taneciklerden oluşur. Aristo ise dört elementin sıcak, soğuk, ıslak ve kuru nicelikleri vardır demiştir. Cabir bin Hayyan, Yunan bilginlerinin söylediği gibi atomun parçalanamayacağını, parçalanamayacağı söylenemez. Atom parçalanabilir. Parçalanınca da içinden içinde öyle bir güç oluşur ki bir anda Bağdat'ın altını üstüne getirebilir cümlesini ifade etmiştir. Aynı zamanda Cabir bin Hayyan kimyanın babası olarak da kabul edilir. Errazi, Cabir'in açmış olduğu yoldan giden Razi, deneysel çalışmaları sırasında yeni kimyevi maddeler, yeni yöntemler ve yeni aletler geliştirmiştir. İbn Sina, modern bilimsel yönteme öncülük etmiş bir simyacıdır. Aynı zamanda tıp alanında da önemli eserleri mevcuttur. Johann Becher, yanma olayını yanlış olarak açıklayan simyacıdır. Filojiston, ateş ruhundan bahsetmiştir. Van Helmont, teraziyi deneylerinde ilk kullanan kişidir. Lavoisier, modern kimyanın kurucular arasında olduğu için modern kimyanın babası olarak da kabul edilir. Kütlenin korunum kanunu bulmuş ve filojiston inancını da yıkmıştır. Robert Boyle ise Rönesans döneminde maddeleri element, bileşik ve karışım olarak sınıflandırmıştır.
Maddenin bölünemeyen kısmını element olarak tanımladığı için o dönemde bazı maddeler, örneğin su gibi, kalsiyum karbonat gibi, sodyum hidroksit gibi maddeler ayrıştırılamadığı için o dönemde Robert'ın bu tanımından dolayı uzun süre element olarak kabul edilmiştir. Tabii yanlış olduğu sonradan ortaya çıkmıştır. Berzelius, element sembollerini ilk defa kullanan kişidir. John Dalton, atom teorisi ile ün kazanmıştır. Marie Curie, atomun parçalanabilirliğinin kaşiflerindendir. Becquerel, atomun parçalanabildiğini ispatlamıştır. Buna da radyoaktiflik diyoruz. Evet arkadaşlar, kısaca bu dersimizde kimyanın tarihsel gelişimi üzerinde kısaca durduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.